Bir kadın sizden uzaklaştığında ve sizi görmezden geldiğinde stoacılık yaklaşımı. Giriş, İlişkiler, İnsan hayatının en karmaşık ve önemli yönlerinden biridir. Bir kadının sizden uzaklaştığı veya sizi görmezden geldiği bir durumda yaşanan duygular, karmaşık bir içsel çatışma yaratabilir. Bu durum genellikle kaygı, belirsizlik ve kırılganlık hissiyle birleşir. Stoacılık, bu tür zorluklarla başa çıkmak için güçlü bir felsefi çerçeve sunar. Bu yazıda stoacı prensipler ışığında bu zorlu süreçte nasıl bir yol haritası çizebileceğinizi, duygusal tepkilerinizi nasıl yönetebileceğinizi ve kişisel gelişiminize nasıl odaklanabileceğinizi inceleyeceğiz. 1. Stoacılığın temelleri. Stoacılık, M.Ö. 3. yüzyılda Antik Yunan'da ortaya çıkan bir felsefedir. Temel öğretileri, bireylerin duygusal ve zihinsel dengeyi sağlamalarına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Stoacılığın anahtar kavramları şunlardır. 1.1 Duyguların kontrolü. Stoacılar, duyguların insan davranışlarını yönlendirdiğini kabul eder. Ancak bu duyguların yönetilmesi gerektiğini savunurlar. Duygusal tepkilerinizi kontrol etmenin yolları arasında şunlar yer alır. Duyguların farkında olmak, hislerinizi kabul etmek, duygusal yönetimin ilk adımıdır. Rasyonel düşünme, duygularınızı mantık süzgecinden geçirerek daha sağlıklı tepkiler vermek. 1.2 Kontrol alanı. Stoacılık, bireylerin yalnızca kontrol edebilecekleri şeylere odaklanmalarını öğütler. Dışsal olaylar üzerinde kontrolümüz yoktur. Ancak kendi tepkilerimiz ve davranışlarımız üzerinde tam kontrol sahibiyiz. Kendi davranışlarınız, nasıl tepki vereceğinizi belirlemek tamamen sizin elinizdedir. Dışsal faktörleri kabullenmek, başkalarının davranışları üzerinde kontrolünüz olmadığını kabul etmek, stres ve kaygıyı azaltır. 1.3 Kabul. Hayatta her şeyin geçici olduğunu ve belirsizliklerin kaçınılmaz olduğunu kabul etmek, stoacı bir bakış açısının temelini oluşturur. Bu kabul, ruhsal dinginlik ve içsel huzur sağlar. Geçicilik, ilişkilerdeki zorlukların da geçici olduğunu bilmek, bu süreci daha az travmatik hale getirir. Duygusal mesafe, duygusal yüklerden bir nebze uzaklaşmak, olaylara daha sağlıklı bir açıdan bakmanıza yardımcı olur. İkinci uzaklaşmanın nedenleri. Bir kadının sizden uzaklaşmasının birçok nedeni olabilir. Bu nedenleri anlamak, durumunuzu daha iyi kavrayabilmenizi sağlar. 2.1 Duygusal yorgunluk. İlişkilerde yaşanan çatışmalar, bazen bir tarafın duygusal olarak tükenmesine neden olabilir. Sürekli gerilim veya anlaşmazlıklar bir kişinin geri çekilmesine yol açabilir. Stres ve tükenmişlik. Sürekli çatışmalar, bireylerde stres ve duygusal yorgunluk yaratabilir. İhtiyaçların karşılanmaması, ilişkinin gereksinimlerini karşılayamamak, bir kişinin geri çekilmesine neden olabilir. İkinci kişisel gelişim ihtiyacı.
Bireylerin kendilerini keşfetmek ve kişisel hedeflerine ulaşmak için yalnız kalmaya ihtiyaçları olabilir. Kimi zaman bir ilişki bu tür bir gelişim için engelleyici olabilir. Bağımsızlık arayışı. Birey, kendi kimliğini bulmak için ilişkiden uzaklaşma ihtiyacı hissedebilir. Kendini keşfetme, kendi ilgi alanlarına veya kariyer hedeflerine odaklanma isteği, ilişkideki bağlılıktan uzaklaşmayı gerektirebilir. İletişim sorunları, ilişkideki iletişim eksiklikleri, yanlış anlamalara ve duygusal mesafeye yol açabilir. Partnerlerin birbirlerini anlamakta zorlanması, bir tarafın geri çekilmesine neden olabilir. Yanlış anlamalar, iletişim eksiklikleri, yanlış anlamalara yol açar ve bu da duygusal mesafeyi artırır. Duygusal ifade eksikliği, duyguların yeterince ifade edilmemesi, bir tarafın hissizleşmesine neden olabilir. Üçüncü, duygusal tepkilerinizi yönetmek. Bir kadın sizden uzaklaştığında hissettiğiniz duygular karmaşık olabilir. İşte bu duygusal tepkilerinizi stoacı bir bakış açısıyla nasıl yönetebileceğinize dair bazı öneriler. Duygularınızı tanıyın. İlk adım hislerinizi kabul etmektir. Öfke, üzüntü, hayal kırıklığı gibi duygular doğal tepkilerdir. Bu duyguların varlığını kabul etmek, onları yönetmenin ilk aşamasıdır. Duygusal farkındalık, hislerinizi gözlemleyin ve bu duyguları tanımlayın. Duygusal günlük, hislerinizi yazmak, onları dışa vurmanın ve işlemenin bir yoludur. Meditasyon ve farkındalık. Meditasyon, zihninizi sakinleştirmenin ve mevcut anı deneyimlemenin etkili bir yoludur. Farkındalık pratiği, duygu ve düşüncelerinizi daha net görmenizi sağlar. Günlük meditasyon, günde birkaç dakika meditasyon yapmak, zihinsel berraklık sağlar. Farkındalık pratikleri, günlük yaşamınıza farkındalık entegre etmek, stres seviyenizi azaltabilir. Olumsuz duygularla baş etme. Olumsuz duygularla başa çıkmak, sürecin önemli bir parçasıdır. Duygusal yüklerinizi hafifletmek için şunları deneyin. Duygusal ifade. Duygularınızı bastırmak yerine onları ifade edin. Güvendiğiniz bir arkadaşınızla konuşmak, yüklerinizi hafifletebilir. Sanat ve yaratıcılık, sanat, müzik veya yazı yoluyla hislerinizi ifade etmek, duygusal boşalım sağlar. Dördüncü, kontrol alanınızı belirlemek. Sizi etkileyen durumlarda hangi unsurların kontrolünüz altında olduğunu bilmek önemlidir. Kendi davranışlarınız, duygusal duruma verdiğiniz tepki, kontrolünüzde olan bir şeydir. Kendinizi nasıl ifade edeceğinizi, ne şekilde tepki vereceğinizi belirleyebilirsiniz. Kendi seçimleriniz, nasıl tepki vereceğinizi ve ne şekilde hareket edeceğinizi belirlemek tamamen sizin elinizdedir. Kendi duygularınızı yönetme, duygularınızı yönetme yeteneğinizi geliştirmek, sağlıklı tepkiler vermenizi sağlar. İletişim kurma şekliniz, açık ve dürüst bir iletişim kurmaya çalışmak, durumu ele almanın bir yoludur. Ancak karşı tarafın nasıl tepki vereceğini kontrol edemezsiniz. Bu nedenle kendi duygularınızı ifade etmekte özgür olun. Açıklık.
Duygularınızı net bir şekilde ifade etmek, iletişimi güçlendirir. Dinleme. Karşı tarafı dinlemek, iletişimin kalitesini artırır ve yanlış anlamaları azaltır. 5. Durumu kabullenmek. Bir kadının sizden uzaklaşması zor bir durumdur. Ancak bu durumu kabullenmek, süreci yönetmenin önemli bir parçasıdır. Durumu kabullenin, her şeyin bir nedeni olduğunu ve bazı şeylerin dışınızda geliştiğini unutmayın. Bu, durumu daha az kişisel algılamanıza yardımcı olur. Kabullenme süreci. Duygularınızı kabul edin ve durumun doğasına saygı gösterin. Duygusal mesafe. Kendinize bir adım atarak durumu değerlendirin. Kendinize zaman tanıyın. Duygusal iyileşme zaman alabilir. Kendinize karşı nazik olun ve bu süreci doğal bir akış içinde yaşayın. İyileşme süresi. Kendinize duygusal iyileşme için zaman tanıyın. Herkesin iyileşme süreci farklıdır. Sabırlı olmak. İyileşmek zaman alabilir. Bu süreçte kendinize karşı sabırlı olun. 6. Kendi gelişiminize odaklanın. Bu süreçte kendi gelişiminize yönelmek sizi ileriye taşıyacak bir adım olabilir. Kişisel hedefler. Yeni hobiler edinin, kariyerinize odaklanın veya kişisel gelişim konularında yeni hedefler belirleyin. Kendinize yeni ilgi alanları yaratmak odaklanmanızı sağlar. Yeni hedefler belirleme. Kendi hayatınızı şekillendirecek hedefler koymak motivasyonunuzu artırır. Hobiler, yeni aktiviteler denemek, kendinizi geliştirmek için bir fırsat olabilir. Sosyal ilişkiler. Arkadaşlarınızla zaman geçirin ve sosyal çevrenizle bağlantılarınızı güçlendirin. Sosyal destek, yalnız hissetmenizi engeller. Destek ağı. Arkadaşlarınızdan ve ailenizden destek almak, duygusal yüklerinizi hafifletebilir. Yeni bağlantılar, yeni insanlarla tanışmak, farklı bakış açıları kazanmanıza yardımcı olabilir. 7. İletişim kurma stratejileri. Eğer iletişim kurmak isterseniz aşağıdaki stratejileri kullanın. Düşünceli mesajlar. Kısa, net ve saygılı mesajlar gönderin. Karşı tarafın durumunu anlamaya çalıştığınızı gösteren bir dil kullanın. Nazik bir yaklaşım. Mesajlarınızda nazik bir dil kullanmak iletişimi kolaylaştırır. Kısa ve öz olun. Mesajlarınızı karmaşık hale getirmemek daha etkili iletişim sağlar. Uygun zamanlama. İletişim kurarken uygun bir zaman dilimi seçin. Karşınızdaki kişinin ruh hali de bu süreçte önemlidir. Uygun bir an yakalayarak daha olumlu bir etki yaratabilirsiniz. Zamanlama önemi. Doğru zamanlamayla iletişim kurmak, karşı tarafın daha iyi yanıt vermesini sağlayabilir. Anlayışlı olmak. Karşı tarafın ruh halini dikkate almak, iletişimi güçlendirir. 8. Duygusal dayanıklılık geliştirme. Duygusal dayanıklılık, zor zamanlarda daha sağlıklı tepkiler vermenizi sağlar. Bunun için şunları yapabilirsiniz. Olumsuz düşünceleri yenme. Olumsuz düşüncelerle yüzleşin ve bunları sorgulayın.
Kendinize olumlu alternatifler sunmak, zihinsel sağlığınızı güçlendirir. Olumlu içsel diyalog. Kendinize karşı nazik ve olumlu bir dil kullanarak düşüncelerinizi şekillendirin. Düşüncelerinizi sorgulama. Olumsuz düşüncelerinizi sorgulamak, onların etkisini azaltabilir. Kendinize şefkat gösterin. Kendinizi eleştirmek yerine kendinize nazik olun. Duygusal iyileşme sürecinde kendinize karşı nazik olmak, süreci daha kolay hale getirir. Şefkatli yaklaşım. Kendinize karşı nazik olmak, duygusal yüklerinizi hafifletir. Kendinize zaman tanıyın. Kendinizi eleştirmek yerine sürecin doğal akışını kabul edin. Destek arama. Gerekirse bir terapistten veya danışmandan profesyonel yardım alın. Duygusal yüklerinizi hafifletmek için destek almak önemlidir. Profesyonel yardım, terapist veya danışmanla görüşmek, duygusal yüklerinizi hafifletir. Destek grupları, benzer deneyimler yaşayan insanlarla bir araya gelmek, yalnız hissetmemenizi sağlar. 9. Olumsuz duygularla baş etmek. Bir kadının uzaklaşmasıyla birlikte hissettiğiniz olumsuz duygularla başa çıkmanın yolları. Duyguları dışa vurma. Duygularınızı bastırmak yerine onları ifade edin. Güvendiğiniz bir arkadaşınızla konuşmak yüklerinizi hafifletebilir. Açık iletişim. Duygularınızı ifade etmek duygusal yüklerinizi hafifletir. Yazılı ifade. Hislerinizi yazmak, içsel dünyanızı anlamanıza yardımcı olur. Sanat ve yaratıcılık. Sanat, müzik veya yazı yoluyla hislerinizi ifade etmek, duygusal boşalım sağlar. Yaratıcı aktiviteler, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Yaratıcılığınızı kullanma. Sanat veya müzikle uğraşmak, duygusal iyileşme sağlar. Kendinizi ifade etme yaratıcılığınızı kullanarak hislerinizi dışa vurmak, rahatlatıcı bir deneyim olabilir. 10. Geleceğe bakış ve yeni başlangıçlar. Bir ilişkideki zorluklar, yeni başlangıçlar için bir fırsat olabilir. Geleceğe umutla bakmak, bu süreci daha yönetilebilir hale getirir. Yeni ilişkiler kurma. İlişkilerinizi yeniden değerlendirin ve yeni bağlantılar kurmaya açık olun. Yeni insanlarla tanışmak, farklı bakış açıları kazanmanıza yardımcı olur. Yeni bağlantılar. Farklı insanlarla tanışmak, hayatınıza renk katabilir. Açık olmak, yeni insanlara kapınızı açmak, yeni deneyimler kazanmanıza yardımcı olur. Kendinizi yeniden keşfedin. Bu dönemi kendinizi tanımak için bir fırsat olarak görün. Yeni hobiler edinin veya mevcut ilgi alanlarınıza daha fazla zaman ayırın. Kendinizi tanıma, yeni hobiler edinmek, kendinizi yeniden keşfetmenizi sağlar. Kişisel gelişim, kendi potansiyelinizi keşfetmek için bu dönemi değerlendirin. 11. Stoacı prensiplerle hayatınıza yön verme. Stoacılık, hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkmanın yanı sıra, yaşamınızı daha anlamlı hale getirmenin de yollarını sunar. Stoacı prensipleri hayatınıza entegre ederek daha güçlü ve dayanıklı bir birey olabilirsiniz. Günlük pratikler. Her gün kendinize stoacı bir alıntı veya düşünce belirleyin ve bunu gününüz boyunca hatırlayın. Bu, sizi duygusal olarak güçlendirebilir. Günlük alıntılar. Stoacı düşünürlerin alıntılarını not almak, zihinsel olarak güçlenmenizi sağlar. Farkındalık geliştirme, günlük yaşantınıza stoacı düşünceleri entegre etmek, duygusal denge sağlar. İçsel huzur. Her olayda içsel huzuru arayın. Bu konuya yorumlarda tartışalım. Belirsizliklerin yaşamın doğal bir parçası olduğunu kabul ederek daha sakin bir zihinle hareket edebilirsiniz. Meditasyon pratiği. Meditasyon yaparak içsel huzuru bulabilirsiniz. Sakinlik arayışı. Zihinsel sakinliğe odaklanmak, stresle başa çıkmanıza yardımcı olur. Başarı ve başarısızlık. Her başarı veya başarısızlığı bir öğrenme deneyimi olarak görün. Bu bakış açısı, kendinizi geliştirme fırsatları yaratır. Deneyimlerden öğrenme. Başarısızlıklarınızı öğrenme fırsatı olarak değerlendirin. Pozitif bakış açısı. Başarılarınızı ve başarısızlıklarınızı öğrenme süreci olarak kabul edin. Sonuç: Bir kadın sizden uzaklaştığında, stoacı bir yaklaşım benimsemek, bu süreci daha sağlıklı bir şekilde yönetmenizi sağlar. Duygusal tepkilerinizi kontrol etmek, durumu kabullenmek ve kişisel gelişiminize odaklanmak, zor bir durumdan güçlenerek çıkmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, hayat belirsizliklerle doludur. Bu belirsizlikler karşısında nasıl bir tutum alacağınız tamamen sizin elinizdedir. Stoacı felsefenin sunduğu araçlarla içsel huzurunuzu bulmak ve olumsuz durumlarla başa çıkmak mümkün. Ek kaynaklar, kitaplar, Meditations, Marcus Aurelius, Stoacılığın temel prensiplerini anlamak için harika bir başlangıç. The Enchiridion, Epictetus, hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için pratik öneriler. Uygulamalar, meditasyon uygulamaları, Calm, Headspace gibi uygulamalar, meditasyon ve mindfulness pratiği için faydalı olabilir. Günlük tutma uygulamaları, Day One, Journey gibi uygulamalar, duygularınızı yazılı olarak ifade etmenizi sağlar. Topluluklar, Stoacı topluluklar, online forumlar veya sosyal medya grupları, stoacı felsefeyi paylaşan insanlarla bağlantı kurmanızı sağlar. Bu bilgiler zor bir dönemden geçerken size rehberlik edebilir. İlişkiler karmaşık olabilir. Ancak doğru yaklaşım ve içsel güçle bu durumların üstesinden gelebilirsiniz.